Tek ayakkabıyla koştu, altın madalya kazanarak göğsümüzü kabarttı.
Bana yapamazsın bırak diyenlere inat dünya üçüncüsü oldu. Yapabileceğimizi kanıtladık kadınlar olarak.
İlk Grand Slam turnuvasıyla başladık. Bu turnuvada kadınlarda ilk altın madalyayı kazandım.
Sürekli kendimi geliştirmeye çalıştım. Özellikle büyük dalgalarda sörf yapmaya başladım. Kendimi e, dünyada sürekli ilk üçte yer alabiliyor hale getirdim.
Üç tane dünya şampiyonası gördüm, bir tane Avrupa şampiyonası gördüm. Bunlardan da yine altın madalyalar, gümüş madalyalar kazandım.
Çok gurur verici. Zaten şampiyon olduğunuzda İstiklal Marşı okutuyorsunuz. Tüm ülke sizin marşınızı dinliyor ve bu çok güzel bir duygu. Olmaz diye bir şey yok. İstediğim, istersem yapabilirim.